Ekmeğinin şu ayrım kısmı göte benziyor. <laughs> Ah, yine kayda girmeyi unutmuşum. Bugün 6 Haziran Cuma. Bugün bayramın ilk günü yani. Bayram gelir ellere... Aynısını bir daha yapmak çok zor ya. Ne güzel eğlenmiştim, gülmüştüm. Neyse, size Cem Yılmaz'ı bırakıyorum buraya.
Bayram gelir ellere, sevgi verir dillere. Ver öpeyim elini, elin girsin ne bu?
Küçükken izlediğimde en çok keyif aldığım sahne buydu. O yüzden her bayramda bunu yapmayı severim. İzleyicim olarak bunu seninle keşfetmiş oldun şu an. Bugün Cuma, Private Beginner dersim var. Bu da demek oluyor ki dersime gidiyoruz. Ama gitmeden önce şu aramızda. Bu arada 2 gün sonra İzmir'e gidiyoruz. Batu kesinlikle bunu yapmalısın dediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Evet, bir burç yorumcusu olarak bugün ay götümüze kaçtı da mı bu kadar yorgunuz?
Evet ya, bir şey diyeceğim. Toplu bir yorgunluk ve halsizlik var bence üzerimizde.
Bad money and a bad money and a kick, kick and who, ta ta hey. Bugün hava o kadar sıcak ki insan 5 kat yoruluyor. Ay ne oluyor? Dans etmek çok güzel ama hava sıcak olunca işler çok değişiyor. Şimdi neydi bu AVM'nin adı? Özdilek AVM'ye yemek yemeye geldik. McDonald's'a yeni bir şey gelmiş de bizim denememe yapmamamız olmaz yani.
Aa, ya o zaman tavuk dünyası almasaydım.
Şimdi bu bak. Sen benden denersin. Sen temiz beslenen bir sporcusun. Ben kirli beslenen bir
Hem de mor.
Yeni dondurmalı, morlu dondurmalı bir şey gelmiş.
Bir şey diyeceğim. Ölürüz yemezsek. Mor.
Cream Ice Shake. Cream Ice Shake.
He, milkshake.
Cream Ice Shake. Milkshake'in dondurma versiyonu.
Ya aynen bir şey ya, bir şey shake ama mor.
Bilmiyorum. Ben yine sipariş veriyorum. Evet, 5 saniye sürecek olan tadım testine hoş geldiniz. Hızlandırılmış tadım testi. Kapakta ekstra bir şey yok. MC Crispy yazıyor. MC. Hemen kutu açılışı, görüntü. Ekmeğinin şu ayrım kısmı göte benziyor. <laughs> Bayağı dolu dolu bir tavuk böyle. Bir ısırık testi. Oh.
Wow. Bana geldi sıcak.
Ama ismi Crispy. Gereksiz bir çıtırlık var diyecektim de ismi Crispy. Sadece sos azlığı çekiyoruz. O da bu sos mu gerçekten?
Utanmıyor musunuz?
Tadım testi yaptıralım mı sana hanımefendi? Sana güzel haliyle veriyorum çünkü sosladım. Birkaç tane patates.
Seni yerim. Oho!
MC Crispy Batu versiyonu. Bence böyle daha güzel oldu.
Dene bakalım.
Oha. Baya baya güzel oldu, bir dakika. Şuna bak.
Şu an sosajlı. Oo, acısı çok fena. Şu an daha güzel. Çok sıcak.
Acı.
Oh, oh. Ama gereksiz çıtırtılı. Gereksiz crispy.
Bayağı crispy.
20 dakika beklediğime değmedi. Kestik.